Kanka yarın sınav var biliyorsun değil mi?
Aynen kanka, aklımda. Eve gidince hemen çalışmaya başlayacağım. Derse başlamadan önce biraz oyun oynayayım da ondan sonra hemen başlayacağım. Ulan oyuna dalmışım, saat kaç olmuş ya. Artık sabah erken kalkar öyle çalışırım. Sözde erken kalkıp sınava çalışacaktım. 50 kere alarmı ertelemekten kalkamadım ki. Artık serviste çalışırım, ne yapayım? Abi serviste de çalışamam ki. Okula gideyim, en azından teneffüste çalışırım.
Ne yaptın kanka, çalışabildin mi sınava?
Yok ya, çalışamadım, sınavda başlıyor. Orada çalışırım, burada çalışırım, ertele ertele çalışamadım valla.
Ne yapacağım peki?
Vallahi kardeşim işimiz Allah'a kaldı. Ben o yüzden hiç vakit kaybetmeyeyim. Allah'ım biliyorum hiç çalışmadım. Kitap defter yüzü bile açmadım. Ama sen ne olur yine de bana yardım et Allah'ım. Allah'ım hep bildiğim yerden çıksın. Gerçi bildiğim bir yer yok ama olsun. Hocaya notumu fazla hesaplattır. Toplarken hep fazla toplasın ya Rabbim. Sıraya yazdıklarım görünmesin. Aklımdakiler hiç silinmesin. Çevreme hep inekler otursun. Kağıtları kapatmasına izin verme ya Rabbi. Ben isteyeyim 100, sen ver 85. 70 bile olur be. Bilemediğimi attır, attığımı tuttur. Sen bana sınavda yardım et ya Rabbi. Kanka duamızı da yaptık. Artık gerisi Allah'a kalmış. Ah!
Lan gerizekalı. Çalışmayan Allah yardım eder mi? Adam gibi çalışsaydın. Bir de saçma sapan dua ediyor ya.
Hocam bu senin karnı ağrıyormuş. 45 kişi tuvalete götürebilir miyiz acaba?
Peki kızım, götürün.
Hocam bu senin karın ağrısı geçmedi. 45 kişi evine götürebilir miyiz acaba?
Oha kızım, 45 kişi de olmaz yani. Ama 3 kişi götürebilir evine.
Peki hocam, tamam. Hocam sabah Bilal kantinden tost yemiş. Artık tostun içindeki sucuk nasılsa Bilal var ya öyle bir kustu ki görmeniz lazım.
Tamam oğlum, gitsin tuvalete, elini yüzünü yıkasın geçer.
Hocam öyle böyle değil ya. Kustu kustu, en sonunda kusarken bağırsakları ağzından dışarı çıktı. Biz de bağırsaklarını poşete koyduk. Hastaneye götürebilir miyim Bilal'i acaba?
Kendi gider oğlum, sen niye gidiyorsun yanında ya? Vallahi dersten kaytarmak için yer arıyorsunuz ha.
Kanka ne haber ya? Çok moralim bozuk gibi, ne oldu?
Ya kanka benim kızla sınıfta kavga ettik ya.
Hadi ya, ne oldu? Trip mi atıyordu?
Aynen kanka, trip yapıyor ya. Ben ağzı kapalı olan Antep fıstıklarını bile çöpe atıyorum. Kimsenin tribini çekemem.
Yani kardeşim biraz kızların suyuna gitmek lazım ama.
Kanka bizde geri vites yok biliyorsun. O benim tellerimi hangi notadan vurursa ben de o makamdan çalıp söylerim. Sıkıntı yok.
Yani kanka seni bu kadar kızdıran nedir ya? Ne yaptı bu kız sana?
Ya kanka sınıfın ortasında herkesin içinde bana uyuz dedi, gıcık dedi, öküz dedi, geber dedi, odun dedi, defol dedi. Nedir bu ya? Valla bak mevzu daha fazla patlamasın diye çıktım gittim sınıftan. Yoksa çok kötü olacaktı.
Demek bunları dedi sana ha?
Aynen, bir insana bu kadar hakaret edilir mi?
Kanka bir şey diyeyim mi? Bu kız sana var ya sırılsıklam aşık.
Kardeşim aşıksa aşık, haddini bilsin, hakaret etmesin o zaman.
Kanka bu kız sana hakaret etmemiş ki, iltifat etmiş ya.
Kanka şimdi sen de başlama bak, zaten moralim bozuk, şaka kaldıracak durumda değilim.
Yok lan onu demiyorum oğlum. Ama kız dili edebiyatı denen bir şey var ya.
Kız dili ve edebiyatı mı? O neymiş ki?
Kanka kızlar söylemek istediklerini bazen farklı şekilde dile getirir.
Bu kız bana bu hakaretler ederek ne demek istedi?
Kanka kız arkadaşın sana uyuz demiş ya, aslında sana çok tatlısın demek istemiş orada. Sana gıcık dedi ya, aslında demek istediği senden hoşlanıyorum demek istiyor. Öküz dediğine kızmışsın, orada da demek istediği benimsin demek istiyor. Geber dediğinde seni seviyorum demek istemiş bu kız ama sen anlamamışsın. Odun dediğinde de hayatımın anlamısın demek istiyor. En son defol dediğinde de gitme yüreğim sende kaldı demiş aslında. Sen anlamamışsın.
Bu ne ya? Amma karışık ya. Kanka ben bu manita işlerini bırakıyorum, daha basit işlerle uğraşacağım.
Daha basit iş derken kanka neyi kastettin?
Kanka bir tane zaman makinesi yapıp geleceğe geçmişe zaman yolculuğu yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, sınava başlamadan önce masanın üzerindeki her şeyi kaldırın. Sadece kalem ve silgi olsun.
Hocam hesap makinesi kullanamıyor muyuz?
Oğlum bence sen beynini kullan hesap makinesi yerine. Oğlum tarih sınavına giriyorsun, ne hesap makinesi ya? Abuzüttin masanın üzerinde kalem ve silgiden başka hiçbir şey kalmasın demedim mi oğlum ben? Ne o elindeki senin? Hocam elektrikçilerin kullandığı kontrol kalemi var ya, onu getirdim. Ne için getirdin oğlum? Sınıfta elektrikle alakalı bir tamirat işi mi var? Sınıfın prizlerinde elektrik var mı yok mu onu mu kontrol edeceksin? Elektrikle alakalı bir tamirat işi varsa kesinlikle sen ellemiyorsun, elektrikçi çağırıyoruz. Bak başınıza bir iş gelir oğlum. Hayır hocam, ben elektrik tamiratından anlamam zaten. Ama şimdi sınav olacağız ya, şıklı sınav olacağız zaten. Her şıkka kontrol kalemini değireceğim. Hangisinden elektrik alırsam o şıkkı işaretleyeceğim. Güzellik bakar mısın?
Sana belediye baksın be.
Ne o, dediklerimi düşündün mü?
Senin dediklerinin neyini düşüneyim be? Senle ben sevgili olabilir miyiz sence? Sen hiç aynaya bakmıyor musun ya? Ben senden daha yakışıklı maymunlar gördüm yemin ederim. Fotoğrafını çekip İsveçli bilim adamlarına atsam insanla maymun arası ara form bulduk diye seni götürüp incelemeye başlarlar.
Ne kız, fotoğrafımı çekip arkadaşlarına sevgilim diye göstermek istiyorsun da söyleyemiyor mu yoksa?
Ya senin fotoğrafını neden çekeyim ben ya? Senin fotoğrafını çeksem telefonumdaki antivirüs programı çalışıp senin fotoğrafını siler be. Şu surata bak. Covid-19 animasyonunun vücut bulmuş hali.
Vallahi bu kadar naz da fazla ya. Seviyoruz dedik ya işte.
Ya ilanı aşk etme şekline bakar mısın şunun ya? Öküz vallahi öküz ya. Sen var ya Hindistan'a git. Senin gibilere orada inanılmaz rağbet var.
Öküz mü? Sana bak bir şiir yazdım. Aslında benim öküz değil, ne kadar romantik olduğumu anlayacaksın güzellik.
Şiir mi yazdın? Senin gibi odun biri nasıl şiir yazabilir ya? Yemin ederim odun dile gelip konuşsa şu an şaşırdığım kadar şaşırmazdım.
Dinle şimdi bak, okuyorum. Şiirin ismi Sevgilim. Hani ağaçtan elma düşer ya takkadanak, benim de sana gönlüm düştü lappadanak. Bizim sarı öküzün göle sıçtığı gibi öpeceğim seni şappadanak.
Ay dur be, ne yapıyorsun? Ay dur. Ay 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 kurtarın.
Ah! Elinin tersiyle bana vurdun cırangacanak.
Anne giyecek hiçbir şeyim kalmamış ya. 2,5 saattir ne giyeceğim diye bakıyorum. Bir türlü karar veremedim. Vallahi billahi alışveriş etmem lazım benim anne ya. Nasıl yok kızım? Dün baktım bir gardırop eşyam vardı. Dolaplar senin ayakkabılarını almıyor. Anneciğim giysilerimle 723 tane kombin yaptım. Hiçbirisi de bugün kafamda olan kombin değildi. Ayakkabım, pantolonum, kemerim ve gömleğimin düğmeleri, ayrıca tokam uyum içinde olmalı. Saçımın rengi ve sürdüğüm ruj kombinimi tamamlamalı. Tamam kızım tamam, babana söyleyin de gidin.
Anneciğim ben kahvaltımı yaptım. Bir saat kadar ders çalışıp sonra okula gideceğim.
Ay yavrum, çamaşır makinesinde senin giysilerin vardı. Ben Müge Anlı'yı izlerken dalmışım, öyle kurutmaya atmayı unutmuşum.
Anne bir hafta önce baktığımda bir tane tişörtüm vardı. Bir haftadır zaten üstümü değiştirmedim. O tişörtü giyerim, o da beni 10 gün idare eder zaten.